Selam, yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi Hakan'la eve doğru gidiyoruz, yeni eve doğru. Kamyon da bizi arkadan takip ediyor ama şu an arkayı görmek ne mümkün. Kırılacak eşyaları biz arabaya almıştık. Bu arada Tyson arabaya binince her zaman stres oluyor. Yine başladım miyavlamaya. Evet, o kadar iç huzurum var ki size anlatamam. Diğer evimden ayrılırken ağlamıştım. Bu evimden göbek atarak çıkacaktım neredeyse. Neyse, şimdi kapatıyorum. Yeni eve doğru ilerliyoruz.
Devlet ilk çıktığında önlemini alsaydı var ya hiç yapamazlardı. Akşam
Yanlış anahtarı vermiş bize.
Tabii.
<laughs> Öbür blonkini vermiş olmasın. Evet, yeni evimize geldik ve gerçekten çok huzurluyum. Besmele ile içeri girdik. Yalnız yanlış anahtar verilmiş. Görevli sağ olsun doğru anahtarla kapıyı açtı. O kısımları <laughs> çok çekemedim. Şimdi arkadaşlar hızlı bir boş ev turu yapacağım size. Burası şöyle tuvalet, iki kapılı. İki kapılı olması gerçekten çok önemli. Diğer evimde öyle bir durum yoktu. Burada bir de banyo var. Şurada şöyle ufak bir kileri var. Buraya döndüğümüz zaman da böyle bir salon. Salon güzel görünüyor, bilmiyorum. Burası oturma odası. Ev gördüğünüz gibi şu an çok güzel güneş alıyor. Yani şu an sıcacık, doğalgaz yanmadığı halde. Burası mutfak. Diğer mutfağım gibi sadece dolaplar ta oraya kadar dönüyor. Her yer dolap arkadaşlar. Biliyorsunuz benim en büyük sıkıntılarımdan biri oydu. Şurayı çok güzel yapmışlar. Burası mahrem alanı diyebilirim. Bu kapıyı çektiğim zaman sadece oturma odası, salon, bir de mutfak kalacak, bir de tuvalet. Buraya girdiğimiz zaman da burada çamaşır makinesi yeri var. Bir banyomuz var. Ben size daha buraları çok detaylı gösteririm. Banyo. Ondan sonra burası Niloş'umun odası. Gördüğünüz gibi. Burası da yatak odası. Bu evin giyinme odası yok. Ben de bundan hiç şikayetçi değilim. Çünkü giyinme odası gerçekten insana ayrı bir hem temizlik zamanı. Burada da böyle sadece duş olan bir ebeveyn banyosu var. Diyorum ya, temizliğe harcayacağım vakti başka şeylere harcayabilirim. Burası böyle. Şimdi şu kiralık yazısını sökeyim. Kamyon geldi. Şimdi eşyaları alıyoruz. Bunu da sökelim. Vatana millete hayırlı olsun inşallah. Şöyle kapatalım, orası da çıkmasın. Evet. Gerçekten ferah. Burada da bir balkon var. Bir de yatak odasında balkonumuz var. Gayet güzel bir daire. Bakalım Tyson ne yapıyor? Tyson.
Tyson'ın kumunu da getirmedik. Umarım oraya falan yapmaz. Günaydın, yeni bir günden hepinize merhaba. Dün akşam eşyaların hepsi içeri girdi. Balkonda dahil şu an her yerde eşya var. Ve ben dün gece sadece yatak odasının perdesi, Nilhan odasının perdesi ve yatakları yaptık. Sonrasında yattım. Şimdi birkaç koli açıp bulaşık makinesini çalıştıracağım. Bu arada evin temizliğini falan yapmadım. Bugün hem onlar yıkanırken ben de dolapları temizleyip işte tabaktır, bardaktır, çanaktır, neyi nereye koymalıyım diye bir plan yapmam lazım. Şimdi yavaş yavaş açayım ki tezgahın üstünde ve masanın üstünde kendime bir alan oluşturayım. Çünkü kahvaltı yapmamız lazım. Bugün cumartesi ve Nilhan evde. O yüzden biraz sıkıntı, yani kahvaltı derdimiz var. Ben başlayacağım şimdi toplamaya. Önce makineyi yerleştirmekten başlayacağım.
Şimdi makineyi çalıştırdım. O çalışırken ben de şöyle boşalttıklarımı şuraya koyuyorum. Düzenli olsun diye. Ambalajları da hemen kaldırıyorum. Şöyle bir poşet yaptım. Ambalaj poşeti. Onları da oraya koyuyorum ki ortalık dağılmasın. Hakan bize kahvaltılık poğaça almış. Şimdi dün gece biz çay demlemiştik. O çayla beraber o poğaçayı yiyeceğim. Nihan da evde olduğu için beraber yiyeceğiz. Kahvaltılıkları da buldum. Şöyle iki salatalık falan. Bunlar umarım bozulmamıştır. Çok içeride kalmamışlar ama yine de <laughs> güvenemedim. Neyse, buzdolabının için çok fazla doldurmak istemedim. Biliyorsunuz yeni temizlemiştim. Şöyle bir bez bulursam, bez bulamadım daha. Bez bulursam sildirdikten sonra geri kalanlarını da yerleştireceğim. Buzdolabının işi de bitmiş olacak. Yani öyle. Şimdi ben hemen hızlı bir şekilde kahvaltıyı hazırlayayım. Tabaklar yıkanıyor. Koyacak bir tabağım yok şu an. Onu bekler miyiz bilmiyorum. Ya da poğaçaları yeriz, sonrasında şöyle 12'ye doğru güzel bir kahvaltı yaparız. O kısmını bilmiyorum şu an. Ama şu tezgahın üstünü biraz boşaltmam, şurada kendime bir yer açmam, alan açmam çok iyi oldu. Bir yandan da kafamda neyi nereye koyacağımın planını yapıyorum. Umarım başarabilirim. Bakalım. Böyle.
Ben akşama ettim ve artık yorgunluktan <laughs> bayılmak üzereyim. Biraz dinlendim 15-20 dakika. Şöyle tabaklarımı dizdim. Yıkandıkça işte kaseleri dizdim falan filan. Bazı bulaşıkları elimde yıkadım. Burada da bakar mısınız? Önlüğümü taktım, çamaşır suyuyla uğraştım. Ay bir de konuşabilsem. Buranın yerleşmeme sebebi bu eşyaların bazılarının salonun olması ve salonu daha silmediğim için de bayağı bir sıkıntı şu an. Yani o yüzden toparlanamıyorum. Şu an son koliyi açacağım galiba. Ondan sonra ufak tefek şeyler kaldı diye düşünüyorum. Tencerelerimi böyle poşetlemiştim. Arkadaşın arabasına koymuştuk. O da bugün onları getirdi. İşte kek kalıbıdır, tenceredir falan onlar da geldi. Salonun diğer eşyaları da geldi. Bugünden sonra büyük ihtimal yatak odasına giderim. Çünkü Hakan işe gidip geliyor hala ve kıyafet sorunu oluyor. Vallahi yoruldum, çok yoruldum. Benim normalde belim hiç ağrımaz çok yorulunca. Sırtım ağrır ama bugün yani kaç, 3 gündür mü 4 gündür uğraşıyorum herhalde evle. Sadece diyorum ya bugün bir 15-20 dakika uyumuşum. Uyuyup kalmışım daha doğrusu Nilhan uyuturken. Ondan sonra işlere devam ettim. Bir de biraz önce 15-20 dakika yattım. Yani toplasanız yarım saat anca dinlendim. Daha hala bezlerim çıkmadı bu arada. Bayağı bir sıkıntılı <laughs> durumdayım. Oturma odası hurç dolu, kaynıyor yani. Diyorum ya burayı bitirdikten sonra gardırop bu arada daha da kötü. Çünkü gardırop bir sene boyunca bodrumdaydı. Sarmamamızı söylemişlerdi. Çünkü sararsak şişiyormuş tahtalar. O yüzden bu arada buranın camı biraz büyük. Buranın perdesi yok. Oturma odasının perdesi yok. Salonun perdesi yok. Daha onları takamadım. Hakan da daha gelmedi. Saat 9.30 falan galiba. Ben hala mutfaktayım. Şimdi şu koliyi hızlıca Açacağım. Ondan sonra bunu da yerleştireceğim makineye. Elde yıkamak da iş değil arkadaşlar. Çok su israfı oluyor. Aynı zamanda plastikleri falan atamayacağım için yıkadım. Altta da bardaklar var. Şöyle bir düzene sokayım istiyorum. Her şey yarım yamalak. Abi de şurayı düzelttim. Kaşıklık. Burada kendi kaşıklığı vardı. Bunları bu şekilde düzenledim. Şurayı da şöyle tahta kaşıktır, şudur budur. Kendi kaşıklığımı koydum. Çöpü de şimdilik şuraya astım. Buraya da böyle mikseridir falan filan koydum kolay olsun diye. Şunların devamı çıkmadı. Bunları yine buraya koydum. Ay, yerleşebilirim inşallah. Dolaplara düzgün yerleşmek istiyorum ki tekrar tekrar uğraşmayayım diye. Şöyle size de göstereyim dedim. Bugün de Hakanlar kursta yerli malı yapmışlar. Bir tabak hazırlatmış Nilhan'la bize. Biz de onları yedik öğlen. Akşam da tencerem olmadığı için airfryer'da patates kızarttım, onu yedik. Yani iki gündür demeyeyim, bugün hiç beslenemedik diyebilirim. Kahvaltı da öyle geçiştirmece oldu. Artık yarından itibaren yani mutfağı bugün bu gece bitirmek istiyorum. Bitirdikten sonra da artık yarın yemekleri yapmaya başlarım. Yatak odası falan zaten hani daha kolay olacak. Çünkü askıları bile çıkartmadım. Hadi o zaman şu koliyi boşaltalım. Ay ay çok yorgunum. Ama kafam <laughs> burada kafa yorgunluğum yok. Ama bedenim çok yorgun. Diğer yerde de kafam çok yorgundu. Neyse, en azından iç huzurum var. Şu plastik kapları da koyayım. Onlar da bir yıkansın. Aslında bunlara hiçbir şey olmamıştır. Bu koliler çok güzel muhafaza edilmişti. Ama içime sinmediği için tek tek maalesef ki yıkıyorum. Bir bakayım önce. Burada nelerim var onları da bilmiyorum. Ya biraz da koli yetersizliğinden dolayı çok düzenli yerleşemediğim için bu kadar uğraşıyorum galiba. Bir de kolileri hep oturma odasıyla balkona attılar, mutfağa attılar. Diğer yerler bomboş. <laughs> Onun da biraz etkisi var. Ay yoruldum. <laughs> Neyse ben şunu hızlı bir şekilde halledeyim. Bu kağıtları da açayım. En azından Hakan gelince hani mutfağınki mutfağa ya da oturma odasınınki oturma odasına gider. Sonra ben kalan işleri kendim hallederim. Ama ilk önce buraya bir perde istiyorum. Çünkü şu an resmen ortada oturuyorum gibi bir şey. Hoşlanmıyorum böyle, sanki biri beni gözetliyormuş gibi. Gündüz rahatsız değildim ama şu an çok rahatsızım. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Ben bugün 11'e kadar uyumuşum. Nilhan da öyle. Bugün günlerden pazar ve gerçekten dinlenmişim. Dün en son belim çok ağrıyordu. Benim normalde hiç belim ağrımaz, sırtım ağrır. Ama belimi eğil kalk, eğil kalk incitmişim. İncitmişim, <laughs> incinmiş yani. O yüzden dün işlere ara verdim gece. Ondan sonra yapacağımı yaptım.
Bugün kalktığımda tezgahın üstünü falan toparladım. Şimdi yine dağınık. Çünkü şimdi kahvaltı yaptık. Saatte 1:30 falan. Kahvaltı biraz geç oldu. Çünkü tezgahın üstünü toparlamak uzun sürdü. Mutfak genel hatlarıyla yerleşti. Ama hala yeri olmayan şeyler var ve birçok dolabım hala boş. Belki salon eşyalarını da önce bir mutfağın kendi eşyalarını yerleştireceğim. Eğer yerleşmezse o zaman salona götüreceğim. Ama yerleşir her şey işte boşlukta kalırsa salonda vitrinde olan bardaklarımda şunlar bunlardır. Onları da mutfağa almayı düşünüyorum. Çünkü ben her eşyamı kullanmayı seviyorum. Bugün vestiyeri yapacağım. Ayakkabı kutuları siyah poşetlerde arkada duruyor. Sığar mı sığmaz mı bilmiyorum. Bugün onlara başlamak istiyorum. Mutfağı bu şekilde bırakacağım. Bir makine daha çalıştırmam lazım. Onlar yıkanırken de ben de vestiyeri hallederim. Sonunda bir tane daha bez bulabildim. Biraz karışık taşındığımız için diyorum ya bir şeyleri bulmakta zorlandım. Biraz önce de vilada kovalarını falan çıkarttım. Bu arada dün <laughs> duş alma ihtiyacı duydum. Şampuanları bulamadım. Nilhan'ın şampuanı ortadaydı. Onunla yıkadım saçlarımı. O da saçlarımı tüy gibi yapmış. Bir değişik böyle <laughs> saçlarım bugün. Neyse artık. Şimdi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada neden taşındığımı soranlar olmuş. Arkadaşlar maddi ve manevi açıdan taşınmam gerekiyordu. O yüzden taşındık. Yani bunun hani başka bir açıklaması yok. Manevi olanı zaten biliyorsunuz komşular. Maddi olanına girmeyeceğim çünkü canım sıkılıyor. O yüzden o konuda konuşmak istemiyorum. Burası bizim için daha hayırlı oldu. Gerçekten evin enerjisine ve huzuruna inanıyorum. Bir evin. Mesela oraya gittiğim zaman huzursuzdum. Ama burada daha huzurlu hissediyorum kendimi. Ve her şey böyle sanki daha samimi, daha sıcak geliyor. Bu evin o sıcaklığını sevdim. O yüzden güzel geliyor yani. Bilmiyorum. Şu an önüm açık. Mesela biraz önce güneş vardı, balkonda oturabildim. Böyle şeyleri istiyorum. Mesela ben kış günü öbür evde asla balkonu açamıyordum. Çünkü çok soğuktu. Hep rüzgar esiyordu. Burada öyle rüzgar falan yok. Biraz önce hatta Nilhan'la çıktık. Nilhan motoruna bindi. Ben de yanında oturdum. Ne bileyim balkona bile çıkabiliyoruz hani. O güzelliği var. Ha öyle çok çok manzarası olan bir yer değil. Her yer yine bina ama yine de diğer taraftaki gibi iç içe değiliz. Orada mesela yazın balkonda otururken çok sıkıntı çekiyorduk. Bu tarafta ne konuşulduğunu falan duyuyordum yani. Onlar da bizi duyuyordur aynı şekilde. Yani pek hoş değildi. Neyse burası inşallah güzel olur. Gerçekten insan için iç huzur çok önemli.
Görüntüde diğer evim belki daha güzeldi bu evden ama ben bu evi daha çok sevdim. Ben artık görüntü değil kullanışta ve orada emekleyerek iş yapmaktan da çok yorulmuştum. Bu gibi şeyler, daha bir sürü sebebi var da saymayacağım. Ama baştaki sebep o karşı komşu. Onlar da taşınacakmış bu arada, onu öğrendik. Keşke bizden önce taşınsalardı. Neyse, ilk biz gittik, onlardan kurtulmuş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.